Bu programda özellikle Medine Vesikası ya da Medine Anayasası ya da Medine Sözleşmesi olarak yani farklı şekillerde isimlendirilen çok önemli bir belge üzerinde duracağız. Bu belge üzerinden Medine'de ne oldu? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra orada nasıl bir toplumsal düzen inşa etti ve bu süreçte oluşan sosyal yapı daha sonraki asırlarda İslam toplumlarına, devletlerine nasıl bir örneklik teşkil etti? Özellikle de Müslümanların Müslüman olmayanlarla ilişkileri noktasından Hristiyanlarla, Yahudilerle, müşriklerle, Mecusilerle, Budistlerle, Hindularla ya da kısaca ötekiyle ilişkileri noktasından bu dönemde ne oldu ve ileriye dönük olarak Müslümanlar buradaki tikeli tümele nasıl dönüştürdüler? Ve ayrıca hani buradaki tecrübeden günümüzde Müslümanlar nasıl istifade edebilir? İnsanlık bu tecrübeden ne öğrenebilir? İnşallah bunlar üzerinde duracağız. Tahsin Hocam, arzu ederseniz önce isimlendirmeyle başlayalım. Çeşitli isimler kullanılıyor. İşte Medine Sayfası ki Arapça orijinalinde Medine Sayfası olarak yani ifade ediliyor Arapçada. Tabii Türkçe'ye tercüme ederken işte bazen Medine Sözleşmesi, işte bazen Medine Anayasası ki Muhammed Hamdullah da bu anayasa kelimesini kullanıyor ve bu Medine Vesikası'nın ya da Medine Sayfası'nın dünya tarihindeki ilk yazılı anayasa olduğunu söylüyor. Şimdi bu isimlerden hangisini tercih etmemiz gerekir? Neden? Yani arzu ederseniz önce bu isimlendirmeyle başlayalım.
Evet.
Yani anayasa mı diyeceğiz, sahife mi diyeceğiz, vesika mı diyeceğiz, sözleşme mi diyeceğiz? Hani hangisini niçin tercih etmemiz daha uygun olur sizce?
Ben tabii ki onu hazırlayanlar ne adı verdiyse onu kullanmak gerektiğini tercih ederim.
Ama tabii tercüme etme söz konusu oluyor. O zaman nasıl bir yol izleyeceğiz?
Ama sahife kelimesini biz Türkçe'de kullanıyoruz.
Türkçe'de sayfa dediğimizde ne anlaşılır hocam?
Normal olarak bir kitabın bir parçası gibi ama ilk anda evet, ama netice itibariyle bu bir teknik bir terim olduğunu dikkat alacak olursak bu konularla meşgul olan insanların sayfenin bir belge anlamına kullanıldığında zaman içerisinde öğrenmesi lazım.
Bir sayfa anlaşılır yani. Yani. Evet. Tabii. Ama nasıl bir belge?
Belgenin içeriğini yansıtmak için ona nasıl bir isim verebiliriz?
İşte zaten Medine sayfası veya Medine vesikası dediğimizde bugün en azından bu konularla biraz ilgilenmiş olan insanlar bunun içeriği konusunda da bir fikre sahipler.
Evet, yani içeriği yansıtacak şekilde mesela bir isimlendirme yapsaydınız siz ne isim verirdiniz?
Ha ben kendi adıma tutup diyelim Medine vesikası veya Medine, yani o sahife hakkında onun içeriğiyle alakalı bir açıklama yapmak durumunda olsaydım, ki zaten bu durumdayız şu anda, ona mesela kesinlikle anayasa demezdim.
<laughs> Evet. Niye demezdiniz hocam?
Çünkü bu bir anayasa değil. Burada bir şey yok. Bir taraftan bakıldığında mesela hangi kurumlar olacak diye bir sorunun cevabı yok.
Ama yani
Diğer taraftan toplum söz konusu olduğunda toplumun varlığını sürdürme sürecinde hangi temel kategoriler içerisinde varlığını sürdüreceğiyle alakalı en ufak bir ima yok.
peki Muhammed Hamidullah uluslararası hukuk uzmanı. Yani alanı o. Yani o bunları mutlaka biliyordur yani. Neden anayasa ismini veriyor? Tabii sadece o değil aslında, başkaları da var.
Hamidullah'ın tam bu metni tabii ki evet o tabiri kullananlar var.
Yani oryantalistlerden de hani anayasa diyenler var. Onlar neye dayanarak constitution diyorlar yani. Evet.
Hamidullah'ın aslında kullandığı dönemi biraz daha yakından takip edecek olursak tam da Müslüman memleketlerin sömürgelerden kurtulma aşamasına denk düşüyor.
Evet.
Sömürgelerden kurtulan Müslüman memleketlerde yani modern dünyada her halükarda anayasal yapılar oluşturma durumundalar. Bunu dikkate aldığınızda onlara yol göstermesi açısından özellikle bu konstitüsyon tabirini tercih etmesi Hamidullah'ın doğrudan doğruya metnin bir konstitüsyon olması anlamında değil, İslam yani Müslümanların aynı zamanda bir devlet içerisinde varlıklarını sürdürebileceklerini ve bu devlet içerisinde varlıklarını sürdürmelerinin de ilk alameti, esası veya örneği olarak Medine vesikasını dikkate almayı işaret etmesi açısından anlamlı bence.
Tabii kendisi de zaten Pakistan'a, Pakistan İslam Cumhuriyeti olarak kurulunca anayasa yazmak üzere davet ediliyor. Ama daha sonra yani orada tam anlaşamıyor, bir şeyler oluyor. Pakistan'ı terk ediyor.
Evet.
Yani şeyin, o isimlendirmenin Hamidullah'ın yaşadığı dönemdeki Müslümanların halleriyle doğrudan bir irtibatı var.
Yani o dönemde Müslümanlar bir anayasa yazma ihtiyacı içerisindeler.
Onu söyleyebiliriz. Evet, aynen. Ve o çerçevede de yani anayasayı hazırlarken de Müslümanlara yol gösterecek temel şeylerden, verilerden, kaynaklardan birisi Medine sayfası.
Evet. Evet.
Mesela aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'e de anayasa denilmesi çok isabetli değil. Niye değil? Çünkü anayasa netice itibariyle biraz suni bir şey tabiri caizse. Biraz da insanlar tarafından oluşturulmuş olan bir şey. Halbuki Kur'an-ı Kerim, hatta şey de Medine sayfası de yakından incelendiğinde Medine sayfası çok daha teknik sayılabilecek bir metin. Anayasadan daha dar, yani özellikleri itibariyle daha dar bir kapsamı var. Bir taraftan, başka bir taraftan da toplumlar arası ilişkilerle alakalı bir boyutu var.
Ama zaten bir toplum inşa ederken en önemli mesele oradaki farklı grupların birbirleriyle nasıl ilişki içerisinde bir bütün oluşturacağını belirlemek ve o da bu vesikada var zaten.
Yani işte yani orada ama yani şöyle söyleyeyim, bir anayasa tabirini kullanmak için yani bu isimlendirmede biraz sonra konuşacağımız konular teferruatta aslında dediğim gibi böyle bir isimlendirme çok yakışmıyor, öyle diyeyim.
Yani anayasa bir toplumsal sözleşme aslında. Yani işte toplumdaki farklı grupları bir araya getiren bir sözleşme. Hani bir açıdan baktığımızda tabii teşkilat-ı esasi olarak bakarsak hani kurumları sayması lazım. İşte devletin temel kurumları şunlardır, işlevleri bunlardır vesaire gibi temel ögelerden bahsetmesi lazım. Ama en önemli fonksiyonlardan bir tanesi anayasanın toplumdaki insanları bir araya getiren bir sözleşme mahiyetinde olması ve hakları, sorumlulukları yani en temel manasıyla belirleyen bir sözleşme olması. Belki de bu açıdan baktığında Muhammed Hamidullah bunu bir anayasa olarak değerlendirmiş olabilir.
Yani şeyde biraz sonra teferruatını konuşacağımız için o teferruatı konuşurken zaten birçok mesele daha netleşecek.
Evet. Evet, evet.
İstersen bu soruyu programın sonuna doğru, peki bütün bunları konuştuktan sonra bunun adını ne olarak isimlendirelim diye öyle bağlayalım istersen.
Evet. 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 Evet.
Çünkü şimdi evet.
Şimdi tabii bağlamına biraz hani dikkat çekersek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hani Mekke'de İslam tebliğine başlıyor. Daha sonra Medineliler hani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Tebliğini, nübüvvetini haber alıyorlar ve birinci Akabe beyatı, ikinci Akabe beyatı yapıyorlar ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Medine'den inananlar çıkıyor, müminler çıkıyorlar. Tabi bir taraftan Mekke'de Peygamberimiz için hani orada hayat şartları giderek zorlaşmaya başlıyor ve artık tebliğ Mekke'de imkansız hale geliyor. Dolayısıyla Peygamberimizin artık Mekke'de kalmasının bir anlamı kalmıyor. En son zaten hayati tehlike söz konusu oluyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a suikast hazırlıyorlar. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yani Cenab-ı Hakk'ın emriyle Mekke'yi terk ediyor. Medinelilerin davetine icabet ediyor ve Medine'ye geldiğinde orada işte Evs ve Hazreç gibi iki tane önemli kabile var ve bunlar asırlardır birbirleriyle kanlı bir rekabet içerisindeler. Sürekli savaşlar, mücadeleler, kavgalar, dövüşler söz konusu. Diğer taraftan da Yahudiler var. Tabi bu Evs ve Hazreç'in içinde de Yahudi olanlar var. İşte Müslümanlığın gelmesiyle birlikte Yahudiler, müşrikler, bir de Müslümanlar hani Medine'de var yani nüfusun içerisinde. Yani bir taraftan kabile kimlikleri var, bir taraftan dini kimlikler var. Ve iki tür Yahudi var o dönemde Medine'de. Bir Arap Yahudiler var, bir de İbrani Yahudiler, yani Medine'ye göç etmiş olan Yahudiler var. Tabii onlar nereden göç ettiler? Hani onunla ilgili de farklı rivayetler söz konusu. İşte bir rivayete göre Kudüs'ten göç edip Medine'ye geliyorlar. Bir rivayete göre Şam'dan hani göç edip geliyorlar. Yani uğradıkları zulümden Medine'ye gelip bir şekilde sığınıyorlar. Dolayısıyla üç tane ana din yani Medine'de ortaya çıkmış oluyor. Yahudilik, işte müşrikler, putperestlik, bir de İslam. Bu üç din bir arada ve bu insanlar özellikle Evs ve Hazreç arasında yani asırlar boyu devam eden bir çatışma söz konusu. Bir nevi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan hani gelip kendi aralarında sulh yapmasını bekliyorlar. İşte Yahudilerle arada bir sulh yapmasını bekliyorlar. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu işte Medine Sözleşmesiyle bu üç grubu, yani Müslümanlar, müşrikler ve Yahudiler, hani bunları tabi Yahudilik dediğimizde bu hem ırk hem din anlamına gelmiş oluyor. Bunları bir arada yaşatacak bir sözleşme inşa ediyor. Şimdi burada tabi soru şu, yani Peygamberimiz Aleyhisselam bu sözleşmeyi ilan etmekle ne yaptı?
Bunu nasıl yaptı ve niçin yaptı? Yani bunu analiz etmemiz icap ediyor. Ve tabii sonradan Müslümanlar bu tikel olaydan tümel ne çıkarttılar? Yani ki esas bizi ilgilendiren tarafı o. Belki tarihçiler daha çok hani spesifik olarak bu olay nasıl meydana geldi, tam olarak ne oldu, vesikanın farklı nüshaları neydi, işte hangi kelime nasıl bahsedildi vesaire, tam olarak hangi tarihte imzalandı vesaire. Bunu tabii tahkik ediyorlar. Zaten bu konuda güzel çalışmalar, eserler var. Hem oryantalistlerin hem Müslüman araştırmacıların. Ve bizi esas ilgilendiren yani bu tikel olaydan tümele nasıl aktarıldı? Ama tabii tümeli anlayabilmek için de bu tikel olay nasıl hani meydana gelmişti? Yani Kur'an-ı Kerim için kullandığımız sebebi nüzul, hadisler için sebebi vürut meselesi gibi, yani bu olay da neden meydana geldi? Arzu ederseniz önce bunu konuşalım. Yani bu vesika nasıl ortaya çıktı?